Dostlarım, Fındık serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Sponsorumuz Dijipin'den e, güvenle, hızlı ve komisyonsuz alışveriş yapabilirsiniz. E, aynı zamanda Metin ikiye kayıt olmak isteyenler için de aşağıda kayıt linklerimiz var arkadaşlar. Hem de güvenilir yerden kayıt olursunuz bizim linkimizden. Hani bir sorun yaşamazsınız. Hadi bakalım yeni bölümümüz. Fındığın bir yeni bölüm başlasın. Fındığımız altmış bire az kaldı. altmış birden sonra serserileşecek arkadaşlar. Hani fındıklıktan pek memnun olmayan insanlar var, onu anladım.
Hani arsız moda da gireceğiz inşallah.
Dostlar yeni bir günden merhaba. kırk olmaya kasıyordum. Ee, hız taşı dört düştü kırk olmaya kasarken. Keyifli oldu. Hız taşı dört herhalde en pahalısıdır diye düşünüyorum. Pazarımızdaki para miktarı da yirmi sekiz am. Bayağı bir B K satılmış arkadaşlar. Tabii münzeviden çok para geldiği için para sıkıntımız yok. Ee, şimdi kırk olacağım. Buradaki toplu stop taşımı satacağım arkadaşlar. Ee, bir de e, kuşak almayı düşünüyorum. Planlarım bu şekilde. Ee, az kaldı. altmış üç X P'miz var. Metin kese kese e, kırk olurum diye düşünüyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla ruh vuruşu B K'yı okudum. O da geçti ya. M iki oldu. Hani onun da bilgisini de düşeyim. Süresi geldi mi diye bir okuyayım dedim. O da geçti maşallah. Hala metin aramaya devam ediyoruz. Çok metin bulamıyorum. Ee, bir kırk olayım dedim metinle de. Bu biraz sürecek gibi. Kor etkinliğim var bir de. O kadar büyük baba bir etkinlik de yokmuş ya. Kor etkinliği varmış. Ama yine güzel etkinlik değil mi kor etkinliği? Açtım bunu valla. Neyse kor toplarsak ben size gösteririm çok kor kastık diye. Arkadaşlar kuşağımızı bulduk. Valla çölde daha farmlıyordum. Tam zaten hepimizin kullanmış olduğu bu kuşak arkadaşlar, bildiniz. altmış dört S T R altı dört. Çok bilinen bir kuşaktır. Bildiğimiz bir kuşaktır. dört vana bunun alımını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Wu bandı tipini bilmiyorum. İnşallah tipi güzeldir. Hani tipsel olarak bir detay bir bilgim yok. Ee, şöyle bakalım bir. Ee, tipi şey. Pegasus. Aa, Pegam görmesin. Pegam görmesin, bu şeyliymiş. Ee, atlıymış. Bunu çarımıza aktaralım. Bu çarımız da bu arada iyi oldu da. Ee, şey yapalım şimdi. Bunu diğer çarımıza tabi vereceğiz. D M G'mizi bakalım ne kadar arttıracak. üç yirmi burada paramız var arkadaşlar. Bir dört won'da diğer çarımızda para var. Burada da yine bir üç buçuk won'umuz var. Aslında yine bir on won civarı paramız var yani. Kötü bir paramız da yok şu an. İyi paramız var. Dostlar münzevilerde hemen sattım. Bir on M ikram yaptık. üç altmışa satacaktık. Orada bir on M ikram oldu. O kadar olur. Ee, ona da yapacak bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun. Hala altı yetmiş burada var. dört won diğerinde var. Ee, on won'dan fazla paramız var. Dostlar takımız olduğu için damage'imiz düştü. Bir damage farkımızı görelim. bin yedi yüz yani sekiz yüz bin yedi yüz civarı gibi vuruyoruz gibi gözüküyor. Hemen kuşağımızı takalım. Ya ben oradan anlarım. Ben artışı ben size söylerim hocam. Oha!
Oğlum takıdan çok arttırdı. Oğlum takıyla biz bile iki K zor vuruyorduk takıyla. Nasıl yani? Oğlum çok güçlendirdi arkadaşlar. Ben bu kadar güçlenmeyi beklemiyordum. Sadece biraz çirkin ama. Tipi çirkin mi? Yok değil o kadar da çirkin ya. Ama hasarı çok arttırmış. Bir de takı olsa bak ruh taşı çıktı damage'den ha. Damage çok olduğu için ruh taşı düştü arkadaşlar. Çok arsız vurduk çünkü. Damage çok arsızdı. Ee, şu ürünlerimi alayım. Taşçıma satacağım birazdan taşlarımı. Şey görev varmış. Örümcek yaş pasta görevi. Level onla kasacağım. O kırk olur. Bu görev bizi kırk yapar sonunda diye umuyorum. Gerçekten mi ya Yuharan? Arkadaşlar taş satım işlemi gerçekleştiriyoruz. seksen civarı bir taşımız var. seksenden fazla. yirmi beş para alacağız. Ee, çok güzel taşımız şişti. Ee, bu olan taşımı taşçı başıma e, yine geldi sağ olsun. Ona satıyoruz. Ee, hız taşı artı dört var. Onu kenara ayırayım. Burada bir üçüm var. Burada dört darbem var. Güzel taşlarımızı kenara ayıralım. Envanterimiz çok doldu. Bu işlemden sonra pazarımıza da bir B K kurma kısmını yapacağım. Ee, ondan sonra arkadaşlar günlük işlerimizi halledeceğiz. Neyse burayı ben sattım ya. Dostlar atı hemen hallediyoruz. Ee, binicilik öğrenmek istiyorum. Bu artık ışınlayacak mı bize? Işınlayacak. Atı halledip geliyorum. Dostlar yedi level atımız olmuştur. Hayırlı uğurlu olsun. Bunun az bir günü kaldı. E T P'mi alacağım şimdi. E T P'mden sonra da biyoloğuma gideceğim. Ork dişim üstümde. Ork dişi maalesef biraz talihsiz gidiyor. İnşallah ork dişi bugün en azından bugün olsun geçer. Rica ediyorum yani. Çünkü beş tane ork dişi verdim. Bir tane mi geçti? Altın verdim. Bir mi geçti ne yani? Biyologcum rica ediyorum. Teşekkürler. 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 Sonunda ya. Tamam, gündelik işlerimiz hazır. Ee, şu aç köpekten level alayım. Ha, ha yok o şampiyon otuz olurken. Dostlar Metin'i bulduk. Bu bizi kırk level yapacak bu Metin. Ee, kırk level silahını alacağız. Biraz yeşil şans açmayı düşünüyorum. üç dört tane. üç dört Allah adam bizi kesecek. doksan level adam geldi ya Metin'e. Baba niye na-, nasıl bir şirketsiniz siz ya? Adam B K düşürdü. Bu herhalde yayından bir ghostlanma olabilir arkadaşlar. Tam emin değilim. Yayındayız ya biz. Evet leveli alamadık. Neyse şu slotlarla alalım. Heves etmiştik. Levelimizi aldık. kırk level hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar kırk levelimiz geldi. kırk level silahına geçeceğiz. Oradan güçleniriz. Birazcık da takı deneyeceğim. Şeyle. E, yeşil şanstan deneyeceğim. Belki kutsama çıkar. altı yedi çıkar. altı yedi atarız. Oradan bir para gelir. B K'mı aldım lan.
Keseceğim oğlum. Seni miyim keseceğim bekle. Lan iyi vuruyoruz lan aslında. Oğlum yarıları bir dizeyim. Seni de keseceğim oğlum. Senin de sıran gelecek bekle. Şimdi vuruyorsun da senin de sıran gelecek. Halledeceğim. Bunları halledeceğiz arkadaşlar bunları da. Dostlar kırk level silahını alıyoruz kıyamet. Yine çift el alıyorum kesinlikle. Çünkü çift el bizim için çok daha elzem. T son sayfaya gelmiş. Bundan sonra bir akıl düşünmem lazım. elli ile altmış silahlarına bir akıl düşüneyim. Dostlarım yeşil şans gerçekten düşündüğümden ucuzmuş. Yani bayağı mütevazi bir fiyatı var yeşil şansın. Ee, şimdi bu çara aslında çok fazla şeyi tercih edebiliriz. Buraya dikkatli olalım ee, arkadaşlar. Ucuz olduğu için çok pahalılarını almayacağım. Ee, onu da söyleyeyim. Küçük eklemeye de gerek yok. Bu bundan sonrakine tıklamayacağım. iki emliği tıklayacağım son. Başlangıç kartı geldi. Çöp. Münzevi. Mesela münzevi alınır değil mi? Çünkü on üç M normalde. Bu aslında otuz M olmuş oluyor. Ve biz münzeviyi biz de kullanıyoruz. Bunu herhalde almak lazım şu an. Fındık çar hesabıyla düşünürsek. Almak lazım gibi geliyor bana. Güçlü beden okuyacağız, ruh okuyacağız. Bunu alıyorum. on üç M'e münzevi almış gibi oluyor. Kar. Evet kar. Tabi tabi o kar olur. Ee, bir de bir vallahi çok iyi olur bekçi çıkarsa. Bekçi bu arada arkadaşlar biliyorsun normal farmda da etkiliyor. Hem de e, güzel olur diye düşündük. E, Ayözütü geldi. Bu da yine güzel olur. Küçük ekleme. Buradan bir tane bir altı yedi gelirse bütün paramızı çıkarır. E, umarım değerli bir şey yanlışlıkla geçmem. Onu düşünüyorum şu an. Pahalı bir şey geçmeyeyim. E, normalde hani kıymet sırlar yüzüğü mesela hayır. Sırlar yüzüğünü pet sandığını mesela almalı mıyız? Pet sandığını maymun çıkacak. Maymun da yüz K. kırk yılda bir Razador çıkacak. on üç M değer mi? Değmez. Hayır değmez. Değmez. Maymun çünkü o. on üç M'e maymun almış oluyoruz. Yok hayır kabul etmiyorum. Şarap geldi. E, büyülü bakır. Büyülü bakır da biriktiriyoruz. Tej geldi en azından. Bir işe yaramaz da. Bu ihtimali var mı ya? Bekçi gelmeyi. Cadı. Cadı, cadıyı kestirecek birini bulursak arkadaşlar. Cadı belki bize biraz para bırakır. Cadı kar olmuş olabilir. Cadıyı şimdi güçlü ekleme. Bu da çok güzel. Biz bunun altıya da ekleyemeyiz. Biz fındığız ya. Savunma markası. Yok. Cadıyı eğer kestirirsek arkadaşlar bu general. Bu da general. Bizi beyitledi resmen. Arka arkaya iki general. Şerefsiz. Şerefsiz. Cadıyı eğer kestirirsek cadı çünkü iyi bir para verir. Ee, cadı belki amortiler buradaki parayı. Ya da yarısını falan amortiler. Buradan da hızlandırıcı otuz geldi. Neye yarar? Yansıtma. Dur bu muydu arkadaşlar? Bunu bir sorayım. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Twitch'im yirmi yirmi beş M demiş. Hemen alıyoruz arkadaşlar. İki tane şey. İki tane sandık demek bizim için. Bilet, bileti almıyorum ya. Bilmiyorum, bilet de alınabilirdi aslında.
Ee, hadi oğlum bir bekçi be. Bekçi de zor bir şey ki. Yani onun da farkındayım da. Umudum da vardı, ne yalan söyleyeyim. Ee, çıkmadı arkadaşlar. Bir tane cadımız, bir tane müzemiz var. Takıyı çözemedik. Bayağı da para gitti ama olsun, müzevi var. Cadı var. Dur bakayım. Cadı için beş öneme kestirirsek cadı belki kar ettirir. Dostlar pazarımı da güncelledim tekrardan. Artan ürünleri koydum, biraz artı basma. Tabii çoğunluğu B K yine. Bunlar satılır diye düşünüyorum hızlıca. Envanterimizi bayağı bir rahatlattık. Bunlar bizim kendi B K'larımız. Ee, onlar duracak. Diğer B K'ları attım pazara. Ee, bir de envanteri de bir tık daha toparlayayım. Dostlar sayfa görevimi yapmıştım. Burada da şimdi yanlış bir görev almışım Büyük Arahan diye. Sormayın. Sıkıntı sıkıntı görev yapıyorum. Ama K D P'ye düştü az önce daha. Yeni siftah. Lan gözükmüyor mu lan? Gözükmüyor. on beş ört. Yani tatmin etmedi tabi orta olarak. Bunu biz yakarız demircide. Dostlar görevi bitirdim Büyük Arahan'ı. Şimdi bunun kırk altıda marka veriyormuş arkadaşlar. En yakın markayı. Onu da söyleyeyim. E, Büyük Arahan'ı almayacağım abi. Akrep Okçu alacağım ya. Vallahi Büyük Arahan neymiş yapılmaz. Akrep Okçu aldım. Sayfayı da buldum bu arada. Sayfayı da şimdi Uriel'e götürelim hemen. Sayfayı da halledelim. Ee, sayfada güzel X P verir diye düşünüyorum. kırkı hallederiz bundan sonra da. Bir şeyler bir şeyler. Devam et hoca. Yani bayağı doldurdu. İki küp doldurdu neredeyse. Bundan sonrasını tabii şey, ee, geç verecek. Başka bir görevimiz var mı yapacağımız? Yok, bir çöle ne diyor? Tamam, çöle gideriz. Bir de şu çete görev varmış. Çete görevini de bitireyim. Ee, görev kalmasın. Öyle temiz gitmek istiyorum. Ee, tatlı tatlı. Dostlar güçlü bedene e, destek vermeyi önemli bulduk. üç buçuk M'den güçlü beden B K aldım. E, on M'den de kötü ruh aldım. Birazcık toparladık. Bir tane okuyabilirim diye düşünüyorum. Bir tane okudum arkadaşlar. M altı oldu. Burada da kaç? yedi B K var. M yedi yapayım geleyim ben bunu. Çok çünkü B K okuduk. Dostlar M yedi hallettik. altı B K kaldı. E, dört tane var. üç tane şeyimiz var. Bir tane de yarın kendi hakkımız gelir. Ee, yarın da bunu M sekizini hallederiz diye düşünüyorum. Her gün böyle bir M ilerletmeye çalışalım. yüz iki yüz M. Tabi gittikçe pahalanacak. Ama bunun G olması şöyle bir fayda sağlar bize arkadaşlar. Çölden Sohan'a kaçabiliriz. Sohan'a şu an gücümüz yetmez ama, e, güçlü bedeni P yaparsak yeter. Dostlar bir beşli daha, bir de yeşil şans deniyorum. Bu arada pazardan güzel para geliyor. Bir tur çektim pazardan parayı. Bir seksen M daha olmuş. Onu da söyleyeyim, bayağı kalbur üstü B K'lar koymuştuk. Bunu da alalım. Ee, çok şükür durumcuklar iyi. Ee, şu ara müzevilerin de ekmeğini çok yedik. Ha, kuşağı da onlarla aldık. Neyse ben bu beş tane açıp geliyorum. İnşallah bekçi çıkar.
Dostlar çok güzel bir tur oldu. Lollipop geldi. üç günlük güç lollipopu. on canavar var. on, elli tecrübe var. Saldırı hızı var falan arkadaşlar. Ya işimizi görür yani. Boş durmasındansa çok daha iyi. Bir de kutsama geldi. Bunu da bir buçuk won'a atarım. Buradan da bize güzel bir para gelir arkadaşlar. Bir de yansıtma geldi. Bunu da satarız. Ee, yani çok güzel bir açım oldu. Karlı oldu burası. Ben şimdi bunu hemen atayım birine. Belki de atamam şu anda. Atacağız ya. Bu da paradır. Bu da lezzetli oldu. Ee, takımız da oldu. Şimdi biraz gideyim de metin kırayım şöyle bir saat. Dostlar madalya kadar vuramayız ama bir son bir damage göstereyim dedim size. Hani damage'imiz ne oldu bakımından. Of arkadaşlar neredeyse üç K göreceğiz. Damage inanılmaz uçtu. Anka kuşu düştü bir tane. O da elli sekiz ort şimdi. Damage çok güzel uçtu. Bu bir de salak bir takı. Yani bu takıcık. Hani takıdır tabi de takıcıktır yani bu. Ee, hemen başlıyorum tekrardan arkadaşlar kasmaya. Dur anka kuşunu alayım. yirmi dört ort. Oo. üç yönlü kesme. Oo. Çöp. Çöp. Devam. Taşımı da taşçık yerine koyayım. Devam efendim. Dostlarım yeni bir günden merhabalar. Ee, bakalım pazarımızda ne kadar satış olmuş. Ee, pazarın şifresini istisna her seferinde yanlış giriyorum. Ee, Metin'le level kasmaktan artık birazcık vaz mı geçsek, başka bir şekilde mi level kassak onu bilmiyorum. Ee, yani çünkü Metin'le artık zor level alıyoruz. Özellikle etkinlik falan olduğunda zor metin buluyoruz. Dün zaten yük-, yüklü bir para almıştım arkadaşlar. Az bir para kalmış o yüzden yirmi altı otuz M aldık. Ama parayı dün güzel harcamıştık. Ee, burada altı yedimiz var. bir buçuk iki won'a belki bunu atabilirim bugün birine. Oradan güzel para gelebilir. Ve münzevilerin parası da yan çarımızda. Yani, e, iki çarda ayrı ayrı paramız var. İki bankamız var. O yüzden durumumuz iyi dostlarım şu an. Ben yine biraz metin arayayım kırk bir olana kadar. Envanterim de boş. Bulabilirsem biraz metin keseyim. kırk bir olayım. Ondan sonra düşünürüz. Dostlar Ruby'de maalesef, e, cuma, cumartesi ve pazar günleri metin bulmak çok zor oluyor. kırk bir olduk. kırk bir kere maşallah hayırlı olsun. E, kırk birimizi görelim dedim. Şimdi şehre gideceğim. Atı vesaire gündelik işleri halledeceğim. Bulabilirsem kötü ruh alacağım. Bu arada sürekli bu ormanda şey öl-, çölde metin keserken ork dişi sürekli düşüyor arkadaşlar kırk level metinden. Yani ork dişi verdiğimiz halde bitmiyor ork dişimiz. Öyle bir güzel yanımız var. Ee, bir level daha aldık. Gündelik işlere gideceğim. Parmakları bez çıkmış. O kadar aşırı aşırı B K kasmadık. Ama B K'larımız çok güzel. Ee, iki tane hava kılıcı var. Hatta üç müydü hava kılıcı? iki hava kılıcı, iki keskinlik var arkadaşlar. Ee, şeylerimiz çok güzel. Kor etkinliği varmış lan. Kor etkinliği var ama metin yok. Dostlar atla başlıyorum. Atı level atlatıp geleceğim inşallah. Ee, atımız bugün kaç olacak? sekiz olacak galiba. Ben bunu halledip geleyim. Arkadaşlar atımız sekiz oldu sonunda. Maşallah atımız çok güzel ilerliyor. sekiz oldu. Ama biyolog, biyolog biraz şey ya. Biyolog da birazcık e, Şeylik var. Şerefsizlik diyeyim. Doğru kelime herhalde öyle olur. Biyolog geçmiyor. Bu şimdi sekiz oldu. Yarın dokuz, bir gün on. on yapınca direkt görevini de yaparım. iki güne demek ki atı zırhlıyoruz. Biyolog ama geçmiyor. Biyolog daha iki tane verdik. sekiz tane biyolog vermişiz. sekiz tane. Heh. Çürük. Ana başka bir şey şaşardım zaten. Sadece çürük diyor. dokuz mu oldu? sekiz mi oldu? Ne oldu? Anlamadım ki ya. Nasıl bir uğursuz biyologmuşum. Arkadaşlar on altı tane daha kötü ruh alıyorum yüz altmış eme. Ee, güçlü bedenimizi M sekiz, M dokuz belki canımız yeterse ee, şeye deneriz. G'ye gitmeye çalışırız. Şimdi ben buna kaç M verdim? yüz M verdim. Dur arkadaşlar bir kandırmaya çalışayım. Bir kandırmaya çalışayım. Hayırlı olsun kardeşim. Sağ olasın. Arkadaşlar bir şansımızı deneyelim. Ee, galiba kandırdım. Aro Allah Allah razı olsun dedi adam. Buna yapamayız arkadaşlar. Bu çünkü Allah razı olsunun kısaltılmışı. Bu adama yapamam. Ya böyle bir adama yapamam çünkü. Anladınız mı? Ayıp olur bu adama. Arkadaşlar kardeşimize altı yediye atıyoruz. Ee, itemi ver. altı yediye atıyoruz arkadaşlar. Kötü ruh artı yank olarak anlaştık. Parayı da yedim. Ali parayı niye yedin diyecekseniz bayağı bir G B B K aldım arkadaşlar. Bunların hepsi G B B K. Ee, kötü ruh müzevileri hallediyoruz. Şimdi bu kardeşimize altı yedi atıyoruz. Buna iyi bir şey gelirse var ya ben bundan bir on kötü ruh daha dızlarım. Hadi oğlum kutsamam. Alnımızın teri emek kutsamamız. Hop! Kanka vallahi keşke olsaydı. Ah ben de çok isterdim kanka. Olmadı affedersin. Olmadı ya ne yapayım. Kısmet değilmiş kardeşim. Kusuruma bakma. Şimdi arkadaşlar güçlü bedenimizi okuyak. Bu kardeşimiz birazcık kötü oldu ona. İyi gelse ben birazcık daha alırdım. Şimdi beş yetenek kalmış. Ee, bu ne bize hediye paketi verdi. Ay hemen kabul ederim. Lan bir de getirsek neler verecekti acaba? dört kitap, üç kitap, iki, bir. Şimdi M sekiz, M sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir. Yok biz bunu halledemeyiz. yüz seksen üç M, altı onda yançardan müzevi parası var. Biz bunu halledemeyiz ya. Yok bu zor arkadaşlar. Hala gücümüz yetmiyor güçlü bedenim. Dostlar e, ilk şeyimiz, ilk elli beş metni denememiz. Bakalım nasıl olacak. Ee, ya bunlardan uzakçı slot olmadığı için keseriz gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu arada tecrübe bittiği için B K'ları okuyamadım. Tecrübe yok dedi. dört B K kaldı. Bak buradayken bir yandan da B K okuyorum. dört B K, üç B K, iki B K, bir B K. Tamam. Ee, metni çok rahat kesiyoruz, elli beş metnini. M dokuz oldu. Zaten burada da bayağı bir B K var. Bugün halledebiliriz arkadaşlar. Bugün halledebiliriz güçlü bedeni. Karanlık taş çok kötü boca. Burada ne para edebilir? Lanet kitabı falan para edebilir. Başka da bir şey etmez herhalde. Başka bir şey para edeceğini zannetmiyorum. Lanet kitabı belki bir ihtimal. B K'mız kötü geldi. Dostlar umudum yok ama altmış beş metnini de bir buldum. Bu arada soğanla daha rahat tabii ki durumlar. Delicimizi basalım. Yani yakın slot geldi mi sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. dört yüz elli dokuz savunmamız var bu arada. Savunmamız bu şekilde. Yani yakıncı slotlar bile bu kadar vuruyorsa lan halledebilir miyiz lan acaba? Ama işte hep bunlar çıkmayacak ki. Bu arada buradan bu yeti posta artılı vırstır çok iyi para arkadaşlar. Ee, golem geldi. Oğlum keseceğiz mi lan yoksa? Abi golemler ne yaptınız ya? Golemler ne yaptınız oğlum? Öldük ha bura. Dur slot çıkmasın. Abi ya timing'e bak ya. Lan timing'e bak. Hallediyor gibiyiz ha. Dur bakayım şuraya gelin bakayım, siz bir sıkıştırayım. Yani altmış beş betli sert. Yani kolay bir kesim olmaz. Ama damage'imiz iyi arkadaşlar. Golemi ben bu kadar kolay kesebileceğimizi düşünmüyordum. Hani yok ediyoruz golemi hızlı bir şekilde. Damage'imiz çok iyi. Ee, öyle bir iyi yanımız var. Ee, burada kasarsak çok hızlı hem level alırız. Hem burada daha rahat metin bulacağımızı düşünüyorum. Güçlü bedeni G yapıp birazcık ilerletirsek P'ye doğru da şu an işte altı bin sıralamamız var. Böyle bir G üç, G dört falan yaparsak güçlü bedeni bugün için vereceği savunma çok artar. O zaman rahatlıkla keseriz gibi duruyor. Şimdi buradan neler para edecek? B K'mız neymiş? Güçlü beden. Hoş geldin güzelim. Hoş geldin. Tam da bize lazımdı. Yolumuzu bildi. Buz küresi, buz parçası. Yeti postları buradan düşecek. Ve bunlar da para arkadaşlar. on tanesini on eme falan satarız bunların diye düşünüyorum. Belki bir tık daha ucuzdur ama yine iyi para getirir. Zorlansak da kesmeyi başardık. Ee, dediğim gibi şu güçlü bedeni bir bitirelim bakalım. Elimizde olan parayla şimdi şehre gidiyorum. Ee, Soğan'a herhalde geçiş yaptık. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.